50 ton hediyeleri sayfamızdan hepinize merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Yepyeni yayınla karşınızdayım. Bugün dünden itibaren paylaştığım çekilişleri açıklayacağım. Abi merhaba, hoş geldiniz kardeşim. Hangi çekiliş demiş. iPhone 7 Plus'tan bir başlayacağım kardeşim. iPhone 8, iPhone 7. Toplamda bir iPhone 8, bir iPhone 7 Plus, bir de iPhone 7 vereceğim. Daha kaç tane sayfa kasacaksınız kanka demiş. Yani sizlere daha çok hediyeler verebilmek için kanka, yani çoğu. Daha çok sponsor olup daha çok hediye dağıtabilmemiz için. Biraz daha yayındaki arkadaşlarımız toplansın. Ben hızlıca açıklamaya başlayacağım. Abi heyecandan uyuyamıyorum demiş. Abartmayın lan. Biraz şöyle yayın 50-60 kişi olsun, ben hızlıca başlayacağım arkadaşlar. Bildiğiniz üzere hastaydım, böyle 1-2 gün yayın yapamadım. Toparladım, şimdi sıradan başlıyorum açıklamaya. Eyvallah paşa.
Bir ışık yok gözlerinde,
Şey olana kadar, diğer herkes toplanana kadar sizlerin de soruları varsa alabilirim sorulanları. <laughs> Belki herkes yalan diyor, çıksın da ispat atayım demiş.
ellerinde. Ben yanarım aşkın sağ olsun. Sen kapımı
Yayın toparlanana kadar, herkes gelene kadar sorularınız varsa sorabilirsiniz arkadaşlar. Seve seve cevaplarım.
dilim tutulur sözünden uçarsa. Benim güzel lisan, sen sevdalısın, yalan dolan.
Ben bir tanesine sabah namazından başladım atmaya demiş. Kral sen hak ediyorsun ya kazanmayı. Çıkanlara DM'den haber veriyoruz kardeşim, evet.
Abi bayramın kutlu olsun. Sizlerin de bayramı kutlu olsun. Muhammed diğer sayfalarda yayın yapıyordu. Artık Muhammed yorulduğu için bıraktı yayınları. Ben yine yaptığım 50 ton hediyem, 50 ton hediyeler, 50 ton hediyeleri sayfalarında yapıyorum. Diğer iki sayfamıza da yeni bir arkadaşımız alındı. Caner diye. O da sevdiğimiz bir kardeşimiz. O da devam ediyor düzenli olarak yayınlara. <laughs> Estetik olacağım çıksın da demiş. Neyse arkadaşlar, ben o zaman hızlıca açıklamaya başlayayım. Şu an açıklayacağım çekiliş bir kişiye iPhone 7 Plus çekiliş. Hatta bir kere sayfamı kopyalayayım. Yenileyim. Şöyle iPhone 7 Plus diyorum. Linki kopyaladım. Çekiliş yap dedim. Yapıştırdım. iPhone 7 Plus diyorum. Kazanacak kişi sayısı 1. Çekilişi başlat diyorum. Allah yedek tahlil olsun demeye unuttum. Geri alıyorum. Hiç açıklanmadan geri alıyorum. Yedeksiz olmaz. Baştan başlayalım. Cekilisgram. Çekiliş yap diyorum tekrardan arkadaşlar. Yeniledim. Şimdi yedeksiz olduğumda da bir ton mevzu çıkacak. Takip etmezse bir daha çekiliş yapmaya falan uğraşacağız. Hak yenme cartçı olacak. O yüzden hiç açıklanmadan baştan başlıyorum arkadaşlar. Açıkladığım çekiliş 12 saatlik bir kişiye iPhone 7 Plus arkadaşlar. Şöyle linki kopyalıyorum. Yapıştırdım. Bir kişiye iPhone 7 diyorum. Kazanacak kişi sayısı 1 diyorum. Yedek tahlili olsun diyorum. Çekilişi başlat diyorum.
Peki nasıl istersen
Evet arkadaşlar. Bizden bir adet iPhone 7 kazanan arkadaşımız, kardeşimiz Onay Atmaca, eğer sponsorları takip ediyorsa, eğer etmiyorsa hakkı Pilates Ezgi adlı arkadaşımıza düşer. Bilginiz olsun. Bizden iPhone 7 kazanan arkadaşımız Onay Atmaca. Şöyle gönderi linkimize tıklıyorum. Bakın.
Bir kişiye iPhone 7 Plus gördüğünüz üzere bizim çekilişimiz. Şöyle çekiliş tarihi için yakınlaştırayım. Bakın çekiliş tarihi bugünün tarihi. 50 ton hediyeleri sayfası. Kodumuz burada mevcut. Cekilisgram sitesine girerek kontrol edebilirsiniz. Merak etmeyin arkadaşlar, daha çok çekilişimiz var. Tekrarlıyorum, bizden bir adet iPhone 7 Plus kazanan arkadaşımız Onay Atmaca. Yedeği ise Pilates Ezgi arkadaşlar, bilginiz olsun. Şöyle hızlıca sıradaki çekilişime geçiyorum. Şöyle yeni sekmede bir site açayım. Çekiliş yap diyorum. Şöyle 3 saatlik bir kişiye iPhone 8 verelim arkadaşlar. Bunu da dün paylaşmıştık. Şöyle yeniliyorum bir kere. Linki kopyaladım. Yapıştırdım. Bir kişiye iPhone 8 diyorum. Kazanacak kişi sayısı 1 diyorum. Yedek telli olsun diyorum. Linki kontrol ediyorum. Doğru kopyalamış mıyım? Evet. Çekilişi başlat diyorum. Bu arkadaşımız canlı deme. Aynen canlı değilim, robotum ben kardeşim. İnanmayın demiş. Evet, yalan arkadaşlar. Alttaki programlar derken
Kesemem, kesemem yolunu.
şöyle arkadaşlar, bizden bir adet iPhone 8 kazanan arkadaşımız Dalay Derya arkadaşlar. Eğer gerekli sponsorları takip ediyorsa, eğer etmiyorsa hakkı Mart Nisan 2020 adlı arkadaşımıza düşer. Gönderi linki burada mevcut. Bakın gördüğünüz üzere bir kişiye iPhone 8. Çekiliş tarihini gösteriyorum. 50 ton hediyeleri. Adam mal mı telefon yollasın demiş. Gerizekalı insan. Seni gidi gerizekalı aptal beyinsiz. Ben kendi cebimden vermiyorum bunları. Ben bunu kaç kez söyleyeceğim. Mal. Bunları sponsorlarımız bizlere para veriyor. Onlar alıyor. Takipçi karşılığında. Ben gidip de kalkayım işte bugün 5 iPhone dağıtayım. Yarın 3 iPhone dağıtayım. Kendi cebimden şunu alayım demiyorum.
Aynı zamanda bize yayınlarda sahte ve yalan diyen arkadaşları da biz gerekli suç duyurularında bulunacağız. Şu bayram tatili bitsin. Biz hepsini zaten screenshotlarını yayındaki arkadaşlarıma aldırıyorum. Hepsi gerekli işlemleri yapacak. Ben şöyle telefonlarımızın bugüne kadar yaptığımız çekilişlerdeki telefonlarımızın makbuzlarını da göstereyim. Ben seninle uğraşacağım. What the fuck yazan var ya, ben seninle uğraşacağım kardeşim, bilgin olsun. Gerçekten uğraşacağım. Böyle yayınlara gelip bizim ismimizi lekelemeyi de carttı curttu falan, yani gerek yok böyle şeylere, sen gerekli cezayı alacaksın kardeşim. Yani sırf var ya uğraşacağım ya, can sıkıntısından uğraşacağım seninle. Bir kişi iPhone 8 çekilişimizin kazananı Dalay Derya, eğer sponsorları takip ediyorlarsa telefonları göster demiş. Bakın benim sponsorlarımın bana attığı makbuzlar. Bak. Bak iPhone 11 Pro Max çekilişleri bak. Bu gold'tu, bu gece yeşili bak. Uzay grisi bak. iPhone 11 normal. Bak. iPad Pro. Siz öyle şey yapın. Ben sana göstereceğim ama bak. Ben sana göstereceğim. Yok öyle insanların günahını almak. Yani inanan inanar, inanmayan inanmasın arkadaşlar. Çok da umurumdaydı açıkçası. İnanmayın abi, bana ne? Ben mi katılıyorum çekilişe? İsteyen katılır, isteyen katılmaz. Katılmazsa da katılmasın. Bana ne ya Allah'ım, çok da umurumdaydı. Ben burada bu kadar insana dağıtıyorum. Şöyle çekiliş yap diyorum yine arkadaşlar. Şu an açıkladığım çekiliş dün paylaşılan iPhone 7 çekilişi arkadaşlar. Şöyle linki kopyalıyorum. Yapıştırdım. Bir kişiye iPhone 7 diyorum. Kazanacak kişi sayısı 1 diyorum. Yedek telli olsun diyorum. Evet, ben ne hilesi yapıyorum Mahmut? Açıkla bakayım.
Evet arkadaşlar, bizden bir adet iPhone 7 kazanan arkadaşımız 16 Caner Çalışkan, eğer sponsorları takip ediyorsa, eğer etmiyorsa hakkı Evin Hemo adlı kişiye düşer, bilginiz olsun. Şöyle gönderi linkine tıklayayım sizlerin de görmesi için. Bakın bir kişiye iPhone 7, bizim postumuz, bizim çekilişimiz, başka link kopyalama gibi bir olay yok. Gerçekten Mahmut, yani Mahmut ne diyor ben çok merak ettim. Ben nasıl bir hile yapıyormuş. Aa bak, 16 Caner Çalışkan'ın yayındaymış kardeşim, kazanan arkadaşımız bak. Adam burada. Kazandı yayında. Yazmıştı Caner, yaz bakayım. Bak Caner burada demiş. Adam yayında kardeşim. Kazanan arkadaşımız 16 Caner Çalışkan. 7 ise Evin Hemo arkadaşlar. Çekiliş tarihi için sizlere yakınlaştırayım bakın. Çekiliş tarihi. Eleton hediyeleri. Yedek de etmiyorsa demiş, zaten bu kişi yayında olduğuna göre ediyordur. Fotoğrafı beğenenlerin hepsi sende gözükmez Buğra, haberin olsun. Hani ismini yazıyorsun ama gözükmeyebilir. Bende gözüküyor, bilgin olsun. Caner yayında bakın. Caner açıkla şunları, nasıl yaptın, nasıl kazandın? Yani derler işte fake hesaplara çıkartıyorlar. Adam yayında, daha ne yapayım amına. Ya çıldıracağım, beni sövdürüyorlar bayram bayram, çıldıracağım ya. Canlı yayında olan kişi bana yazsın çıktı diyor. Caner yayındaysan yazsana çıkmadıysan. 16 Caner bakayım Çalışkan. Yayındaydı, bir yazsın bakayım. Vallahi ya sövdürüyorlar insanı, artık deli olacağım ya. Abi askere yardımcı olmuş. Ben onun mevzusunu anlayamadım ki. Şu kazanan arkadaş yayındaysa yazsın, ben kapatacağım ondan sonra. Heyecandan gitti demiş. Tamam Baser, bana şeyden yaz, özelden yaz kardeşim, bakacağım. Caner yayında değil galiba. Ben kapatacağım o zaman yayını. Yayında mı? Ya az önce bir kere yazdı gitti ondan sonra adam. <laughs> Kalpten mi gitti artık, bayıldı mı ne oldu? <laughs> Ha buradayım yazmış bak.
Tamam arkadaşlar, gördüğünüz gibi canlı yayında yani adam kazanan adam bile canlı yayında. Ne yapabilirim daha sizin için? Yani gözünüzün önünde açıklıyorum. <laughs> Caner gitti onun yerine ben alabilirim yazmış. Evet arkadaşlar, bir sonraki çekilişlerde görüşmek üzere. Şimdi kapatıyorum yayını. Bugün açıklayacağım çekilişleri bu kadardı. Şöyle kısa bir özet geçeyim. Bizden iPhone 7 Plus kazanan arkadaşımız Onay Atmaca. iPhone 8 kazanan arkadaşımız Dalay Derya ve iPhone 7 kazanan arkadaşımız ise 16 Caner Çalışkan. Bakın adam yayında. Yani adam yayında kendisi şey yapıyor yani yazıyor. Daha ben ne yapabilirim? Bir sonraki çekilişlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Bizimle olduğunuz sürece biz kazandırmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Tekrardan hayırlı günler, hayırlı bayramlar dilerim.